Merhaba arkadaşlar, LastDeadGaming'in bir başka videosunda daha beraberiz. Ben Oğulcan. Bugün modlarla Survival oynuyoruz. Ee, kaçıncı bölüm? on bir on iki. Ah. Şimdi bir durum bir. En son ne yaptıydık biz? Ha, solar panel yaptık. Ee, bu bölümden ne yapsak şimdi onu düşünüyorum. Bu ne böyle? Ha tamam, çıkıp iniyor, o önemli değil. Bunlar da az kalmış bu. Bu arada sesi bir kısayım da. Ha. Şimdi ha en son biz galiba, evet, hatırladığım kadarıyla Advanced, evet, bunu yapacaktık galiba. Radiant Reinforced Glass yapmak için Advanced Alloy. Hadi sana sorun. Şimdi elimizde ne var? Tinimiz var. Bir dakika, bir boşaltayım şurayı. Ee, git git. Her şey bir gitsin be. Lazım olanları alırız sonra. Ha şimdi tin lazım. Tini aldık. <clears throat> Bronz yapacağız. Bronz. Tabi kaç zamandır oynamayınca bronzun yapımını da unuttuk arkadaş. Bronz. Hayır. Hayır. Ha. Yok, hayır. Başka hayır. Hayır. Tinle şeyin tozu muydu lan? Ha, bir bronz var. He. Nasıl yapacağız biz bunu? Unuttuğum için artık bir copper'la tini birleştiriyorduk galiba. Hatırladığım kadarıyla deneyeceğiz. Şimdi mesela biraz tozunu çıkart. Heh. Üç. Dur ya. Nasıl olsa lazım olacak. Al sen ye bunları. İyi, kaç tane çıkacak oradan? İşte ne kadar çıkacaksa. Bu arada video gelmiyor. Sınav, sınav haftası falan oluyor beyler. O yüzden kusura bakmayın.
Yetmedi. Tamam değil mi? <clears throat> Şimdi üç kupur bitim miydi? Nasıldı? Tam tersi. Lan oğlum. Evet. Böyle. Tamam. Koy. Al. Bunu da fırında pişirdik mi tamamdır ya. Ne bekleyeceğiz arkadaş? Hey. Şimdi refined iron lazım bana. Refined vardır. Vardır lan. Ha. dokuz refined iron var. Bronz var. Tin var. Tamam, yaparız. Şuraya şunlar. Tamamdır. Buraya bu. Tamam. Buraya da bu. Tamam. Ee, bunu kompresörde şey edeceğiz. Anladınız siz. Ee, al şunu sen. Ee, başka ne yapalım? Şey yapsam mı ki lan? Yapayım da adını unuttum ya. Crafting table diyeceğim şimdi. Auto crafting değil ya. İçinde sandık da vardı onun. Unuttum ismini. Ya oldu mu şimdi bu? Ee, i, e, o yapana kadar zamanımız var zaten, ben bakıyorum. Geç. Arkadaş. Anlıyorum, tamam. Hı. Burada yok. Yok. Şey yapsak mı ki lan, neyse. Ee, barrel, barrel da iyi olur ama neyse. İyi, burada bir yerde. Unnamed. Geç. Geç. Bulamadım ama. Neyse. Dur bakayım. Force mu lan bu? Yok.
Neyse işte. İyi. Oldu mu lan bu? Ha tamam. Şimdi Advanced ha. Bu. Bunun için bu. Onun için Reinforced Glass. Tamam. E, glass lazım şimdi bana. Glass. Glass. Hadi canım. Bekle bekle geliyorum. Benim yatak ha orada. Geliyorum lan tamam. Bekle şunları bir çökerteyim de buradaki kumlar bitecek. Bundan korkuyordum ve oldu. Neyse yeter otuz altı tane. Bunlar ne, git. Ben sizi bilmiyorum da sevmiyorum da, gidin lan. O değil de ev bizim hala şey kaldı lan. Cobblestone, cobblestone. Heh, o pişe dursun. Ve burada bunlar bitti. Şimdi bir tanesi karşılıyor mu? Hayır. İşte tamam, advanced'ini yapacağız şimdi. Ee, nasıldı? Şöyle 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 şöyle. Evet. yedi tane yeter mi lan? Dur yapalım da. Advanced. Heh. Bu kim bu? Yetmiyor. Bir bayağı bir yapalım biz ya. Boş ver. Bayağı dediğim zaten bu kadar çıkacak. Ondan sonra bunları ne yapacağız? Bunları reinforced glass. Tamam yaptık onu zaten. Geriye gel. Şimdi Irradiant uranyum var değil mi bende? Dur şunu bir sil ilk önce ya. Eh. Irradiant uranyum. Refined uranyum. Dur uranyum nasıl olsa al. Glowstone dust al. Glow, Irradiant uranyum. Tamam. Şimdi onları nasıl birleştireceğiz? Bir daha bakalım. Çok bakıyorum ben de. Aklımda durmuyor beyler. Ya ne machine bloku. Ha. Evet, uranyum şey yapınca şeydene şey verecek. Tamam. Ortaya glowstone tamam.
Glowstone dust. Buraya bunlar. Etrafına bunlar. Tamam mıdır? Yanlışlık oldu. Ee, refa ha, refined uranyumu koydum ben. Tamam, sorun yok. Ee, diğeri nerede? Ha. Hadi. Olacak. Evet, başardık. Şimdi aç bakalım. Bunlar tamam. Solar panel orada var. İki tane daha Advanced Alloy. Bu da diyor ki daha fazla copper ve tin. Şimdi şu copper'ları full ısıtayım. Tin. Biraz daha tin. Tin yok mu? Tin, tin. Tin, tin, mini, tin, tin, tin. Tin. Aa, tin, tin. Tin yok lan. Bu zaten boş. Tin, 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 tin. Neyse. Uyu, uyu, uyu. O değil de ben bir birkaç haftadır video yüklemiyorum galiba ya. Kötü oldu bak. Dur lan. yirmi iki tamam, yeter. Ama şu ikisini birden şey yapsana ya. Aa. Bronz çıkıyor lan direkt. İyiymiş bak. Sevdim ben bu olayı. Görüyor musun? Bronz çıkıyor ya. Görüyor musun arkadaş? Teknoloji. Tini al bakayım. Şunları da yapalım. İyiymiş ha. Öğrendiğim yolda. Şimdi biraz daha iron pişirmem lazım olacak. Şunu bir bronz mu? Ha, bronz kalsın. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Şunu bırak. Şunu bırak, şunu bırak, şunu bırak. Tamam. Şunu da al. Tamam. Yok, tamam. Şimdi bu burada, bu burada. Bir tane var zaten. Şimdi refined iron yoksa lan. Ha. on altı tane pişirelim. Evet, tin şey tamam. Oy. Biraz da modlarla survival çekelim arkadaş. Sıkıldık Hunger Games'ten ya. İşte al, şöyle bir şey oldu. Al.
Ne kadar çıktı? Tin eksik. Tin yoktu. Tin. Tin dust. Bunu nasıl yaparım ben? Bunu ben ısıtayım da bu geri bana şey olarak gelsin. Tin. Hadi hadi. Hah. Tamam. Tamam. Yapabildiğim kadar yapacağım beyler. Şimdi uğraştıracak ama. İyi. yirmi dört daha ısıttan al senin olsun. Yakında madeni de ineriz, sorun yok. Hadi lan, hadi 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 hadi. Heh. Nasıl olsa lazım olacak diye ben yapıyorum direkt. Tamam. Ha yok, az daha yapabilirim. Evet. Tamam. Al, on altı tane oldu. Ne yapacaksan yap artık. Al. İki tane var. Şimdi Advanced Solar Panel. Bunlar tamam. Şu ikisi tamam. Solar panel orada var. Advanced Machine Block. İki tane elimde var. Machine Block. Machine Block şeydi direkt değil mi? Machine Block, evet, düşündüğüm gibi. Refined Iron, evet. Aldık. Machine Block tamam. Coal, da, coal dust lazım, bir dur sil. Kömür var mı? Kömür. Aha. Al. Ye oğlum ye. Dıkın dıkın dıkın. Yap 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 yap. Hadi hadi hadi. Bekleyemem ben, hadi. İşim var benim. Ha gerçi bunda bölme işi yok ya. Ya biz de iron sette duruyoruz elli altı bin. Ne yaptın? Ha. Ya kardeşim. Hı.
Evet. Ha, bunları da pişireceğiz. Ama neydi? Kompresörde mı? Evet. Dur şu da olsun, ondan sonra şu kompresörü da geliştireceğiz de. O da sorun ya. Hadi. Hadi lan. Heh. Al. Heh. Oluyor. Advanced Alloy tamam. Şimdi bir daha bakalım. Her ihtimale karşı. Şimdicik. Şunlar tamam. Bu, tamam tamam tamam. Advanced Suite. Lapis. Lapus. Lapus var mı? Lapus. Lapus. Şartlara gerek yok. Lapus. Redstone. Glowstone dust çok az. Glowstone. Glowstone. Bu ne? Scrap box. Pulverizer. Başka da yolu yok galiba. Öf, Nether'a mı gideceğim ben ya? Bekleyin beyler. Nether'a gidip oba döndüm beyler. Döndüm. F P S yüksel. Yüksel. Aa dur lan. Ne yaptım ben? Ha, Nano Saber attım. Hadi canım. Arkadaş. Şimdi Glowstone'da tamam. Şimdi ne yapacaktık? He, Gadvanjet. Bunun için bu bunun için bir sürü copper cable. Copper cable için şimdi copper cable var mı diye bakalım da. on bir budan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var. Tamam. Şimdi ne kadarını kaplayabilir? Dur, on bir tane var. Gidip biraz şey toplayacağım beyler, bekleyin az. Biraz topladım beyler, dönüyorum eve. Uyuyacağım. Heh. <clears throat> Kalk, uyan uyan. Heh. Şunları macerator'a mı koyuyoruz? Muyduk? Yok muyduk? Ha, buraya koyuyorduk. Muyduk? Hı?
Hı, extractor'a koyuyorduk. Hatırladım. Şimdi hmm, ne yapacaktım lan? Ha. Advan e, e, Electronic Circuit Circuit Advanced. Bölüm şunu yapmakla geçti ya. Şunu yapmak için şu, bunun için. Ya oğlum ben bunu biliyorum zaten. Refined Iron. Ha yok, bir tane Refined Iron. Ha. Şimdi oldu. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Olmuyor. Bir tane çıkıyor ya. Ee, bir dakika, şuraya bir table yazsam. Ha, project table. Crafting table, chest, üç stone. Tamam. Sen yeter ki iste. Hadi lan. Lan. Neyse, o da dursun. Şimdi üç tane taş, taş, taş. bir, iki, üç. Tamam. Taş. Yürü. Bu çok işimize yarayacak ya. Ben bunun adını unuttuydum. Project Table. Tamam ya, sıkıntı mı var? Ee, bir tane daha crafting table yapmam lazım. O yüzden dört tane daha alıyorum. Şu şuraya. Bu buraya. Şunlar şuraya. Bunlar da buraya. Project Table. Git artık buradan crafting table. Seni istemiyorum. Bu senin abin. Oh be, project table. Şimdi bunun içine copper cable, mixed metal ingot, bu, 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 bu. Bunu atalım biz. Bunu da craft edeceğiz çünkü bütün eşyaları. Tamam ya, sorun yok ya. Arkadaş. Ben bunu çok seviyorum ya. Al. Bir daha yap. Plan çıkarsak mı ki lan? Neyse.
Hmm, tamam. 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 Ee, şimdi bunları şey yapmadan önce az daha şey yapalım biz. Hah, al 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 al. Koy. Tamam. Ee, e. Şey nerede? Heh. Tamam, sorun yok ya. Bitti ya. Şimdi. Ee, tamam. Abo. Ee, bayağı kötü bu. Şimdi Advanced. Bir yapalım artık şunu. Hmm, bunu Advanced Circuit yapacağız. O yüzden şuna tıklıyoruz. İki glow, tamam. Şimdi bunlar buraya. Bunlar buraya. Bunlar yok. Nasıldı? Yok, ben anlamadım bir şey. Ee, ben buna gireceğim. Şuna tıkladım mı burayı göstermesi lazım. Ama dur. Şimdi onlara heh, köşelere şey. Tamam. Ortaya bunlar. Buraya bunlar. Buraya da bunlar. Ne kastım ya. Tamam ya, bu da bitti ya. Tamam. Şimdi Advanced Machine Block. Şimdi onu yapacağım zaten. Machine Block. Al sana Machine Block. Advanced Machine Block. Bitti. Şimdi hazır mıyız? Evet. Solar paneli alalım dışarıdan. Ama dur. Ben bunu kırarsam belki şey olarak gelebilir. Wrench. Wrench. Wrench, wrench, wrench.
Wrench'i göremedim. Bende yok muydu ya? Ya. Ee, Copper al. Ee, Copper var şurada. Copper yok burada. Copper var burada. Al sana wrench. Ya wrench ya işte ya. Ya. V V wrench. Hah. Tamam. Ee, şunlar şuraya. Şu da buraya. Yok. Nasıldı ya? Kardeşim ben kafayı bozdum. Buraya, şu şuraya, şu da şuraya ya. Hadi lan. Ya ne bronzu ya? Ne istiyorsun benden? Bronz. Copper. Tin. Macerator. Ya. Enerji yok. Öf. Tamam mısın? Öf. Sıçtık ya. Benim wrench'im vardı ya, vardı ya. Wrench'im vardı. Wrench'im vardı diyorum. Hadi. Şu an delirdim. Mal gibi basıp duruyorum. Yeter mi yedi tane? Oh be.
Rençim. Oh. Şimdi oldu. İşte bu. İşte teknoloji. Evet, yapıyoruz. Bu buraya. Bunlar üstte. Advanced Machine Block alta. Bunlar buraya. Bunlar da buraya. Bu buraya, bu buraya. Advanced Solar Panel. Yaptım. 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 Al lan. Akşam oluyor o yüzden bu. Kasma. Yat. Ya night zaten ya, night night. Night diyorum ben sana ya. Öf. Time set bir. Ha, şimdi bak. Nasıl? Yetmiyor mu? Neyse zaten bir daha yaparız. Onda sorun yok. Şu an yetiyor olması lazım artık. Al senin olsun, al. Ha. Rahat mısın? Hatta şu an ben bir tane daha yapabilirim ama. Tam yetiyor biliyor musunuz? Ama durun bir dakikaya bakacağım, bir dakika. Beyler sıçtık, yarım saat olmuş. Bu videoda bu kadarlık. Sonraki videolara görüşmek üzere.